Ee, şey, bu gece istersen ben yatayım diğer yer yatağında, yani rahat edersin. Ne bakıyorsun öyle? Aa, sana ne yaptım Şevket? <laughs> Anne. Sen bu gecede mi yerde yatıyorsun? Yok oğlum, yok. Sen böyle bir geceden sonra, annemi yine yerde mi yatırıyorsun? Anne, ne oluyor oğlum? Ya yeni bir şey yok. Uykundan tenezzülenme. İçine bak sen. Babaannenle doğru konuş. Ne oldu? Annene saygısızlık yapmam senin zoruna mı gitti? Sen benim anneme saygısızlık yapıyorsun ya. Ruktaner oğlum, ben kendim istedim yerde yatmayı. Ve biliyorsun ya ben ona alışığım, öyle rahat ediyorum. Ya anne, sen bir kendine gelir misin artık ya? Yerde yatmaya alıştım ne demek? Çıldırtmayın beni bak. Sen bu eve hizmetçi olmaya alıştın. Ve sana bu pislikleri yapmasına sen izin veriyorsun. Of! Sus be, sus! Kimsen kimseyi alıştırmadı falan yok. Annen hizmetçiydi. Dün de hizmetçi, bugün de hizmetçi. Benimle evlendi diye, ya da çocuk doğurdu diye hizmetçiliğinden bir şey kaybetmedi. Hizmetçi işte, hizmetçi. Dur lan seni. Taner, dur. Taner, dur sen. Ne oldu, ne oldu annemle? Konuşma konuşacaksın annemle. Taner Oğlum, duruyorum. Duruyorum. Do. Du. Tamam, tamam. Tamam. Taner, hadi sen de buraya. Taner, ne yapıyorsun? Ne? Doğru konuş lan annemle. Taner kendine gel. Oo! Şevket. Tamam. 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 Babamın vasiyetinden ne kadar etkilendiğini görebiliyorum Ömer. Ama şu konuda anlaşalım. Babam sana sadece hastaneye emanet etti. Cihan'ı değil. Gülfem, Cihan'la da senle de ilgilenmem için babanın vasiyetine ihtiyacım yok. Hastaneden arıyorlar olabilirler Mebrure arıyor. Efendim Mebrure? Ömer, Ömer çok fena bir şey oldu. Ben ne yapacağımı bilemedim. Olanları anlattılar Şevket. Biraz konuşmak ister misin? İstemem. Ne konuşacağız? Ne kadar başarısız bir adam oldu mu? Ne kadar başarısız bir baba oldu mu? Kendini acımaktan vazgeç Şevket. Hah. Vazgeçeyim. Ne olacak? Daha başarılı birim olacağım. Bunu söylemek senin için kolay. Sen altın çocuksun. Tek bir hata. Tek bir hata yüzünden babamın altın çocuğu olamadım ben. Beni zorla evlendirdi. Boşanmamı da yasakladı peki. Ben ne oldum? Ha? Ne oldum? Teneke. Babam böyle istedi. Kendini, karını, babamı... ...hepimizi niçin suçlarsan suçla. Ama biz neyse o olduk Şevket. Ne altın ne teneke. Isso